Bir başka önemli konu daha var. Çünkü Türkiye'ye doğru bir yaptırım geliyor. Bununla ilgili hazırlıklara girişildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin HDP'nin genel başkanı, eski eş başkanı Selahattin Demirtaş ve iş adamı Osman Kavala hakkında vermiş olduğu kararı Türkiye uygulamadı. Uygulamamakta da direniyor ve bununla ilgili olarak da Avrupa Konseyi'nde bir dizi karar alma çalışması başlatıldı ve de aynı zamanda Türkiye'ye yönelik yaptırımlar dizisi gelecek bunun arkasından. Ha bu ne kadar da olur? 6 ay mı sürer, 1 yıl mı sürer, 2 yıl mı sürer? Neden şak diye yapılmıyor o ayrı bir konu. Bir sürüncemeye giriliyor. Bu da ayrı bir tartışma konusu aslında. Evet, Türkiye'ye yaptırım yolda mı acaba? Bu konuda düşüncelerinizi almak istiyorum. Murat Hocam senden başlayalım. Kısa kısa.
Ya benim tamam, çok ilginç bir döneme denk geldi. Yani tam bu Şansölye Merkel'in görevi bırakmasıyla beraber AİHM'in böyle bir karar alması çok ilginç başka denklemleri de çağrıştırıyor bana.
Neden?
Bu kadar söyleyeyim. Çünkü yani Merkel'le Erdoğan arasındaki Erdoğan hükümetiyle olan ilişkileri ortada biliyorsunuz. Yani sürekli kolladılar. Neden? Çünkü özellikle göçmen politikasında bir set oldu Erdoğan hükümeti. Sürekli. Avrupa'ya daha fazla geçmemesi için. Yani Erdoğan'ın tehditlerine başta Avrupa Birliği'nin iki büyük lideri olan Fransa ve Almanya destek verdi. Dolayısıyla Merkel'in görevi devretmesinin arefesinde ya da hemen sonrasında böyle bir kararın alınması çok enteresan geldi yani bana. Ben bu kadar söyleyeyim. Ayrıca yeri gelirse ben bir ekopolitik bir değerlendirme yapacağım. Özellikle Bahçeli'nin konuşmaları ve Kılıçdaroğlu'nun konuşmaları üzerinden müsait olursa bir zamanda.
Tamam. Yani Kavala ve Demirtaş'la alakalı arkadaşlar, Fuat sen bir şey söyleyecek misin? Bekir Hocam ve Faruk Bey.
Ben söyleyeyim Kabataş ve Demirtaş'la ilgili. Selahattin Demirtaş hiçbir şekilde şu anda işlediği bir suçun ya da bir eylemin eylem sonucu, eylemin nedeniyle hapiste değil. Selahattin Demirtaş grup konuşmasında biz seni başkan yaptırmayacağız dediği için şu anda esir. Bakın mahkum değil. Çünkü mahkum olması için bir suç işlemesi lazım. Esirdir.
Hı hı.
Osman Kavala da hiçbir şekilde hukuksuz ya da suç işlemenin bir eylemin sonucu olarak içeride değildir ki bunun böyle olmadığını tahliye edildikten sonra hemen yine bir uydurma bir dava açılıp onun üzerinden tekrar tutuklanmasıyla da görüyoruz. Ki bunlar sadece iki sembol isim. Türkiye'deki şu anda hapishanelerdeki binlerce, on binlerce insanın durumu da aynı Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala gibidir. Aynıdır. Hiçbir farkı yoktur.
Bu insanlar, hapiste olanlar da, Meriç'ten kaçmak zorunda kalanlar da, bizim gibi yurt dışında kalanların da tek bir suçu var ve biz bunun bedelini ödüyoruz. Biz namussuzluk yapın diyen insanlara namussuz olamayız biz dedik. Hırsızlık yap sen de cebini doldur diyen insanlara ben hırsız olamam dedik. Omurgasız kal sana makam verelim diyen insanlara biz omurgasız olmadık. Doğruyu söyleme istediğimizi söyle diyen insanlara hayır biz bu doğruları söyleyeceğiz dedik. Sana şu makamı verelim ama sen gel bize biat et diyen insanlara biz sana biat etmeyeceğiz dediğimizin bedelini ödüyoruz. Bugün Selahattin Demirtaş da bunun bedelini ödüyor. Osman Kavala da bunun bedelini ödüyor. Yüz binlerce insanla hapishanelerde bunun bedelini ödüyor. Meriç'te boğulan insanlar da bunun bedelini ödüyor. Bu nedenle olayın tekrar başına gelecek olursak, hepimizin geçmişte bagajları dolu. Fakat bugün ben hapishanede suçsuz yere yatan bir hizmet hareketi mensubunu savunduğum gibi Osman Kavala'yı da Selahattin Demirtaş'ı da başka isimleri de savunacağım. Savunmaya devam edeceğim. Çünkü bizi buraya atan irade bizim hepimizin ortak düşmanı.
Evet. Evet. Bekir Hocam, bu konuda söyleyeceğiniz var mı?
Olay şu, bildiğimiz gibi AİHM bir mahkeme, sadece Avrupa Birliği ülkeleri değil, başka ülkelerin de üye olduğu bir kurum. Avrupa Konseyi kurumunun bir mahkemesi ve bu mahkemenin aldığı kararlar bütün üyelerini bağlıyor. Üyeler bu karara uymadığı zaman ne yapıyorlar? Mahkemenin kararları uyulmadığı zaman konsey ya ülkelere yaptırım uyguluyor, bu ceza yaptırım olabiliyor ya da üyelikten çıkarma yaptırımları gibi şeyler oluyor.
Hı hı.
Fakat şu ana kadar bir olay hariç mahkeme ya da konsey bu kararı uygulamamış. Türkiye'ye de benzer bir uygulama yapılması bekleniyor. Fakat ben şahsi kanaatim şu, muhtemelen Türkiye'ye ceza verilecektir ve bu kararların, mahkemenin aldığı kararın uygulaması istenecektir. Eğer konsey bu yaptırımlarını siyasi yaptırıma dönüşürse Türkiye muhtemelen bu AİHM kararlarını yerine getirecektir. Yok, siyasi kararın ötesinde para cezası gibi bir şeyle geçiştirirse Türkiye bu para cezasını ödeyecektir. Çünkü yıllardır Türkiye bu mahkemenin verdiği kararın neticesinde mağdurlara ya da mağdur ettiği insanlara para ödemeye devam ediyor.
Hı hı.
Fuat Bey'e katılıyorum. Sadece Demirtaş değil, Türkiye'de on binlerce insan Yani dahası şunu demek daha doğru. Son 7 yıldır siyasi, daha şunu demek daha doğru. Son 7 yıla da gitmeye gerek yok. Türkiye'de siyasi tutukların hemen hemen hepsinin işlediği hiçbir suç yok. Siyaseten tutuklu bu insanlar. Tutuklu demek de doğru değil. Belki Fuat Bey'den o kavramı ödünç alayım. Esir bu insanlar. Bu insanların kime mensup olduğu, hangi grubun üyesi olduğu, kimle oturup kalktığı hiç önemli değil.
Evet.
Bu insanların hepsi esir maalesef. Yıllardır hapishanelerde esir olarak tutuluyorlar. Ama görünen şu ki gerek AİHM kararları, gerek dünyanın farklı yerindeki farklı hareketler, davranışlar, gerek Türk ekonomisinin sürekli dağılması, Türkiye'de muhalefetin sesinin gür çıkması ve mevcut iktidarı seçime zorlaması gibi sebeplerle muhtemelen bu siyasi tutukların, siyasi tutukluluk ömürlerinin, hapishanede kalacak sürelerinin çok uzamayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Umarım en kısa zamanda her birileri özgürlüklerine kavuşurlar, esirlikten kurtulurlar.
Evet.
Maalesef
Hocam
durum bundan ibaret.
bu yaptırımlar konusunda böyle birkaç tane örnek verelim. Sadece maddi ceza yok çünkü. Avrupa Konseyi'ndeki üst düzey makamlara Türkiye'den herhangi bir personel atamasının yapılmaması da, bazı Avrupa Konseyi kuruluşlarında oy hakkının elinden alınması da, Türkiye'de üst düzey Avrupa Konseyi toplantılarının düzenlenmemesi de cezaların ya da yaptırımların arasında yer alıyor. Bunların hepsi birden mi olur yoksa kısmen mi olur?
Bunlar siyasi kararlar.
Evet.
Yani hatırlarsanız şunu söyledim. Ya iki türlü karar var. Siyasi tercihler olursa Türkiye kararları uygular. Sade para cezası olursa uygulamaz diye düşünmüştüm.
Hı hı. Anladım. Murat Hocam, bu arada sana ben sözü vermek istiyorum. Çünkü bu konuyu toparladığımız için başka bir konuya geçmek istiyorum arkadaşlar.
Ben bu konuda bir şey söyleyeyim mi kısaca hocam?
Ha, Faruk, özür diliyorum, buyur.
Estağfurullah. Şimdi bu Yasin Börü olayı mesela geçen hafta gündeme geldi. Gerçekte o cinayeti işlediği iddia edilen kişi başka bir yerde kaydı çıktı cinayet günü ve saatiyle.
Hı hı.
Bilmiyorum takip edebildiniz mi kamuoyunda?
Düğünde çıktı.
Evet, düğünde çıktı. Mesela asıl Selahattin Demirtaş'ın o olayları teşvik ettiği ve Yasin Börü cinayetiyle suçlandığı için içeride tutulduğu iddia ediliyordu. Biliyorsunuz yani. O olay da birden boşa düşmüş oldu. Zaten o olayların nasıl çıktığını falan biz hani aklı biraz eren insanlar çok kolay değerlendirebiliyor.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 288 bin kişiyi tutukladığı, haklı haksız cezaevine tıktığı bir yerde 152 bin tane KHK dolayısıyla ve diğer suçlamalar abuk subuk, delilsiz ve hukuksuz bir şekilde cezaevine gönderdiği mağdurlar var. Bu 150 bin, 152 bin kişinin herhangi bir Yani Türk Ceza Kanunu'nda katalog suçu olarak bahsedilen veya kanun içerisinde geçen suçlardan herhangi birini işlediğine dair bir delil, bir yargılama sonucu herhangi bir olgu yok.
Evet. Evet.
Olmadığını düşünüyoruz. Okuduklarımızdan öyle anlıyoruz ve bu haksız tutuklamalar, işte tutsak alınmalar, esir alınmaların bir an önce son bulmasını diliyoruz. Ama AİHM kararlarını dikkate almayan, kendi yargı mecralarını, en üst yargı mecrası olan Anayasa Mahkemesi kararlarını dikkate almayan, serbest bırakılması doğrultusunda kararlar verdiği halde bunu yerel mahkemelerin reddettiği, sadece siyasi bir aparat olarak mahkemeyi kullanan bir düzen var karşımızda. O yüzden yani AİHM'den ne çıkar ne çıkmaz, Türkiye'de bir şey etkiler mi? Ben bu konuda çok olumlu değilim açıkçası.
Evet, ben de aynı düşüncedeyim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi birçok konuda ayak sürüyor ve çok yavaş hareket ediyor. Binlerce mağdur var ve binlerce hak ihlali var ama bununla alakalı hızlı adımlar atamıyorlar ne yazık ki. Bu arada bir not, Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne en düzenli üyelik aidatını ödeyen ülke. O yüzden de bu da başka bilinmesi gereken bir gerçek.